Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı işler dilerim. Kolay gelsin. 23 Kasım 2021 tarih. Buğday ekiyoruz arkadaşlar. Buğday tohumumuz Adana Ceyhan 99. 25 kilo ekiyoruz dönüme. Fırfırla ekiyoruz arkadaşlar. 25 kilo gübre, 25 kilo buğday ekiyoruz. Ben fırfırla ekim yapıyorum. Abim de Aysan'la, biz Aysan diyoruz. Bir ismi Tiller falan, birkaç ismi daha var. Onunla da o kapatma yapıyor. Süre buğdayı kapatıyor. 23 Kasım 2021 ekim tarihimiz bu yıl. Geçen yıl 12'si miydi 13'ü müydü ekmiştik 11. ayın. Buğdaylar biraz erken büyüdü. Aslında biraz birkaç gün daha bekleyecektik. Bu ayı çıkarmak istiyorduk ama önümüzdeki bir hafta boyunca 10 gün boyunca güzel çok yağmur var. Bu yağmurun çok olmasından dolayı çok gecikiriz diye de durmadık. Bugün ekelim dedik. Hayırlısı bakalım. Buğdaylar bu şekilde düşüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani 25 kilo ekmiş olduğumuz buğday yani toprağı hemen hemen kapatıyor gibi bir şey var. Mesela şöyle traktörün gitmiş olduğu izde daha çok görünüyor. Daha iyi görünüyor. Oralarda gene hiç olmazsa bir tezzek mezzek var, bilmem ne var. Kaba toprak olduğundan burada traktörün bastırmış olduğu yerde biraz daha fazla görünüyor.
Buğdayı ektik ve üzerine lo vuruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lo'yu vuruyoruz. Şöyle biraz üstünü bastırıyoruz. Ufak tefek tezekleri falan eziyor. Bastırıyor ve düzerliyor. Buğday çıktığında hepsi bir ayarda çıksın diye işlemimiz bu arkadaşlar. Görüldüğü üzere.